Barajdan önceki ilk parkurda e, atım çok iyi performans gösterdi. Atımdan çok memnundum. Barajda da e, atım çok hızlı bir at. Çok büyük bir şansım olduğunun farkındaydım. E, girdim, elimden geleni yaptım. E, o da denedi elinden geleni ve kazandık. Çok mutluyum.
Biz bu işbirliğini hem İstanbul Atlı Spor Kulübü ile hem de binicilik camiasıyla geliştirmek istiyoruz. Biz İstanbul Büyükşehir Belediyesi yeni yönetimi olarak olimpik branşlara daha fazla önem vermek istiyoruz.
on altı milyon için çalışıyoruz.